250, 270. Bakalım 300 basabilecek miyiz? 300. Abi daha da artıyor araç. 315. Şu an benim var ya. Gerçekten herhalde böyle gitsem korkardım yani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking Multiplayer serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere müthiş müthiş ötesi bir araçla BMW İ8 ile modifiyeli bir şekilde karşınızdayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arabayı modifiye ettik. Işıklar mışıklar böyle yeşil farlar falan arkadaşlar. Buralara aslan, köpek ne varsa her şeyi ekledik arkadaşlar. Ama araç efsane duruyor ya. Kırmızı hatlar yaptım. Arkada böyle mavi efektler verdim. Şimşek efektleri. Şuraya beyaz şimşek efektleri verdim. Bence gayet hoş duruyor. Hadi bakalım şimdi bu aracımızda biraz şehir turu atalım. Hem de polis sireni ekledim. Evet, içerisine de bakalım. Abi şu grafiklere bakar mısınız? Sahne arkadaşlar. İçerisini tam olarak göstereyim arkadaşlar sizlere. Gayet güzel. Evet. Hadi bakalım şimdi yolculuk zamanı. Böyle biraz da buradan bakalım araca. Arabanın kalkışa bakar mısınız ya? Evet, şimdi polis sirenimizi açalım. Hadi bakalım biraz turlayalım. Yani var ya, bir de öyle bir motor ekledim ki arkadaşlar gerçekten uçuracak arabayı. Gaza dokunmam yeterli. Biraz turlayalım bakalım. Şu anda 200'ü gördük. 230. Aracımı parçalamak istemiyorum ama. Zarar görsün istemiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz dikkatli sürmemiz lazım. Asistan açamıyoruz mu?
Evet, araç içerisinden sürelim biraz daha. İçerisi de efsane ya. Gidiyoruz bakalım nereye gidiyorsak. Abi şu hatlara bakar mısınız? Ne güzel olmuş. İskelet kapıları falan. Şimdi hız yapma zamanı. 250. 270. Bakalım 300 basabilecek miyiz? 300. Abi daha da artıyor araç. 315. Şu an benim var ya. Gerçekten herhalde böyle gitsem korkardım yani. Ama araç bana mısın demiyor. Abi bu kadar hızlı iyi değil. Biraz yavaşlayalım. Evet, şehir merkezine nasıl gidiyoruz şimdi? Dümdüz gidersek şehir merkezine ulaşacağız. Sağdan gideceğim arkadaşlar. Kavşaktan sağa döneceğiz. Evet, kavşağımız geldi sanırım. Şöyle aracımdan ineyim arkadaşlar. Şöyle aracımıza tekrar bir bakalım burada.
Abi şu güzelliğe bakar mısınız? Ama çok sesli çalışmıyor mu arkadaşlar? Araç çok sesli. Bu anlamda iyi değil. Evet arkadaşlar, videoma beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz değil mi? Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ben arkadaşlar bunları bana çok görmeyin. Bunlar benim için çok önemli. Biraz da içeriden sürelim bakalım. Evet, bu arada hastaneye gelmişiz. Şöyle aracımın farını da yakalım arkadaşlar. Gerçi ledleri ben yeşil yapmışım sadece, aynen. Aynen. Evet. Dümdüz devam edelim bakalım. Evet, hatta şu galeriye park edelim ya. Galeri, ne galerisi ya? Araç park etme yerimize. Otoparkımıza arkadaşlar, kapalı otoparkımıza. Açık otopark da varmış, güzel.
Hayır hayır hayır. Kamera açısı gitti. Frenlerimi kapatayım. En üst kata park edelim arkadaşlar. Bu arada bayağı da büyükmüş otopark ya. Evet. Şimdi burada son olarak şöyle bir duracağım. Sonra otoparktan aşağıya uçmaya çalışacağım arkadaşlar. Aracımla bir ineyim şöyle son olarak. Abi güzelliğe bak be. Evet. Aracımı son olarak bir kez daha göstereyim arkadaşlar sizlere. Hadi bakalım. Şimdi ne vakti? Uçma zamanı. Karşıda bir atlama yeri var arkadaşlar. Girerken gördünüz zaten. Şimdi oradan uçmayı deneyeceğim. Sonra videomu bitireceğim. Hadi bakalım. Hazır mıyız? 3, 2, 1, 0. Hop! Abi araç gitti. Araç gitti. Mahvoldu. GG oldu arkadaşlar. Güzelim araç gitti. Evet. Burada da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Seriye kesinlikle devam edeceğim zaten arkadaşlar. Bu videoma bana destek olmak adına hem beğeni hem yorum atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.